Yetmez mi? Efendim Tuba Hanım?
Burada mı yani şu anda?
O da burada.
Bekir burada. Burak, Abdullah Demir.
Ya doldurduk, gidiyoruz inşallah hayırlısıyla, herkes Mardin.
Van otobüsü, Van
İstanbul AK Parti İl Başkanlığı olarak 39 ilçe başkanlığı olarak bize yoğun teveccüh ve talep geldi. Biz de bu yoğun talep ve istek karşısında kayıtsız kalamadık. Dolayısıyla sandığı şehir dışında olan vatandaşlarımıza hizmet vermek amacıyla yaklaşık 1000 otobüsle vatandaşlarımızı oraya taşıyarak 50 bin kişi, 50 bin tane vatandaşımızı oraya taşıyarak biletleme ve servis yaparak vatandaşlarımızı şehir dışına taşıyacağız. İnşallah seçimlerin hayırlı olmasını diliyoruz. İlgi teveccüh çok yüksek. 3 tane bölgede araçlarımız kalkıyor. Avrupa ve Anadolu yakalarında 6 tane bölgeden araçlarımız kalkıyor. Yaklaşık 100 tane aracımız Esenler ve Esenyurt ve Bağcılar bölgesinde, diğer araçlarımız bu bulunduğumuz noktada SKM bölgemizde, diğer araçlarımız da birinci bölge Anadolu bölgesinde arkadaşlar. Vatandaşlarımızı götürüp oyları kullandıktan sonra akşam saat 6 civarında, 6-6.30 civarında bıraktıkları noktadan yarım saat bekleyerek aynı vatandaşlarımızı alarak tekrar getirdikleri, aldıkları yerlere teslim edeceğiz inşallah. Hiçbir vatandaşımıza ne üyeliği konusunda ne de rengi konusunda hiçbir şekilde bir ayrım yapmadık. Tüm vatandaşlarımızı sorgusuz sualsiz Anadolu'ya taşımaya biz öyle bir niyet ettik. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hiçbir ayrım yapmadık.
İsmim Hayrullah, soyadım Akar. Da biz zaten Recep Tayyip Erdoğan'a oy veriyoruz. 11 senedir zaten biz onun içindeyiz. Erdoğan AK Parti'nin kurulduğu günden beri biz AK Particiyiz zaten. 15 gündür ben buradaydım. Oy kullanmak için gidip inşallah tekrardan bir dönüş yapacağız yine buraya. Oyumuzu kullanıp Erdoğan'a geleceğiz tekrardan. Allah'ın izniyle kazanacağız yani.
Suzan Kurt ben.
Kaç yaşındasın?
30 yaşındayım. Vanlıyım. Bu seçimler doğrultusunda oyumu kullanmak için dönüş yapacağım. Oyum belli zaten. AK Parti'ye vereceğim. Çünkü araştırdığım bilgiler doğrultusunda diğer partilerle kıyasladığım zaman AK Parti'nin daha çok ön planda olduğunu düşünüyorum. O yüzden verdiğim oy AK Parti.
Nereye gidiyorsunuz efendim?
Batman'a gidiyorum İstanbul'dan.
Batman'a gidiyorsunuz efendim.
Evet, aynen. Seçim öncesinde böyle bir program ayarlandı. Gitmek isteyenlere, memleketinde oyunu kullanmak isteyenlere böyle bir kolaylık sağlandı. Biz de faydalanmak için memleketimize gidiyoruz.
Hı hı.
Böyle. Aynen, kardeşimle gidiyoruz. İki kişiyiz.
Hı hı.
Böylece gitmek istedik aynen. Hayırlara vesile olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Oy kullanmak için gidiyoruz. Oyumuzu kullanacağız inşallah.
Peki efendim.
İnşallah bulanıkmış.
Muş'a gidiyorsunuz. Siz de Muş'a gidiyorsunuz.
Evet sayın misafirlerimiz, Bitlis yolcularını bu tarafa alabilir miyiz? Bitlis. Bitlis yolcularımızı böyle alalım. Evet, alandaki sayın misafirlerimiz, otobüslerimiz geldiği sürece il il anons edilecektir. İl il gelen otobüslerin hepsi bilgilendirilecektir.
Evet sayın misafirlerimiz, Siirt otobüsü hareket edecek. Siirt.